Magvibes'tan herkese merhaba. Kıvanç Tatlıtuğ ve Başak Dizer Londra'ya mı taşınıyor? Hazırsanız başlayalım. Bugün sizlere magazin dünyasını sarsacak bir haberle geldim. Türkiye'nin en yakışıklı oyuncularından biri olan Aile dizisiyle son oynadığı Aile dizisiyle e, gönülleri fetheden Kıvanç Tatlıtuğ ve eşi Başak Dizer, oğulları Kurt Efe'nin eğitimi için Londra'ya taşınma kararı aldı haberleri gündemde. Evet, doğru duydunuz. Kurt Efe daha iki yaşına bile gelmeden ailecek Londra'nın yolunu tutacaklar e, haberi yapıldı. Peki bu kararın arkasında yatan sebep ne ve bu karar kesin bir karar mı? Gerçekten Kurt Efe'nin eğitimi için mi Londra'ya gidiyorlar? E, edinilen bilgiye göre Tatlıtuğ çifti Kurt Efe'nin eğitimine büyük önem veriyor. E, Bergüzar Korel ve Halit Ergenç çiftinin benzer bir yol izlemesinden e, hatırlarsınız, ünlüler oğullarının yani çocukların eğitimi için daha önce de Londra'yı tercih edenler vardı. Peki e, bu çift Londra'da ne yapacaklar sorusu merak edildi. Çiftin İstanbul'daki işlerini sürdürmeye devam edeceği söylendi. Fakat yılın büyük bir bölümünü Londra'da geçirmeyi planladıkları aktarılmıştı. Hatta Başak Dizer geçtiğimiz hafta iş ortağı ve yakın dostu Deniz Marşan'la Londra'ya ev bakmaya bile gitmiş iddiaları e, dolaşıyordu. Kıvanç Tatlıtuğ bu konu hakkında bir açıklama yapmak istedi ve sosyal medya hesabından şunları söyledi. Kaçıyorlar ülkeden, çocukların eğitimi için Londra'ya taşınıyorlar haberleri doğru değildir. Hayır, taşınmıyoruz. Film, dizi, reklam projelerim burada ve ben burada çalışmaya devam ediyorum. Bu haberlere itibar etmeyin diye paylaştı Kıvanç Tatlıtuğ ve böylelikle de e, soruları yanıtlamış oldu. Çünkü e, gerçekten fan kitlesi Kıvanç Tatlıtuğ'u yakından takip eden bir kitle. Kıvanç Tatlıtuğ gerçekten Türkiye'de e, Türkiye'den gidecek sanıp buna endişelenen çok fazla insan oldu. Çünkü kendisinin oyunculuğu, yakışıklılığı e, sürekli konuşuluyor. Performansı, oyunculuk kabiliyeti sürekli konuşuluyor ve böyle bir sanatçıyı e, kendi ülkemizde tutmayı tabii ki çok isteriz. Ancak son yıllarda da hatırlarsınız birçok ünlü e, ülkeden çocukları ya da kendileri için taşımayı tercih ediyordu. İşte Gülşen ve Ozan Çolakoğlu, Rüştü Reçber ve eşi Işıl Reçber, Zerrin Tekindor, işte Hülya Avşar, Aşkın Nur Yengi, Haluk Bilginer ve Seda Sayan gibi isimler Londra'da yaşayan ünlülerden ve e, Türkiye'ye Türkiye'den giden ünlülerdendi. Hatta Ezel Almanya'ya, Seren Yereli de Londra'ya taşınmıştı. Kendileri de uzun zamandan beri, özellikle Ezel için söylüyorum, yaklaşık bir seneden beri Almanya'da yaşıyordu. Şimdi şu konuya da değinmek istiyorum. Aile dizisi bildiğiniz üzere Kıvanç Tatlıtuğ'un oynadığı diziydi ve final yapmıştı.
Bu iddialarda kendisinin dizinin finaliyle beraber evet gidebilir, taşınabilir, şu anki projesi de bitti, hali hazırda bir projesi yok izlenimi verdiği için bu konu fazla konuşulmuştu. Kıvanç Tatlıtuğ da bu konuşmasına bir yanıt verdi ve bizlere gitmeyeceğini söyledi, bunu aktardı. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. MagVibes'ı yani beni takip etmeyi, abone olmayı unutmazsanız, kanalıma destek olursanız çok sevinirim. MagVibes'la kalın.